Evet, İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu İzmir'den canlı olarak açıklama yaptı. Kökünü kurutma operasyonlarının seksen bir ilde kararlılıkla ve müthiş operasyonlarla devam ettiğini söyledi. Sayın Soylu rakam verdi, teknik bilgiler de verdi. Onları birazdan editörümüzle birlikte hazırlayıp haber yapacağız. Sizlere aktarıyor olacağız. Dediğimiz gibi İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu Türkiye'de zehir tacirlerine, gençlerimizi zehirleyenlere izin verilmeyeceğini söyledi. Kökünü kurutma operasyonuna ilişkin olarak İzmir'den canlı canlı aktardı. Ve yayınımızda artık son on beş dakikadayız. E, siyasetle devam edelim. Cihan Paçacı diyelim. Efendim, e, İYİ Parti'de bir istifa geldi. Cihan Paçacı. Tırnak içinde e, ya ben şimdi ezberimden söylediğim için şöyle şu minvalde. Dedi ki e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sokakta bir karşılığı yok, oy alamaz, kazanamaz bir adaydır. İşte bu cümleden sonra Cihan Paçacı istifası geldi. Peki kendi mi istifa etmek istedi, Sayın Akşener mi istedi? Bakalım.
İYİ Partili Cihan Paçacı Kurumsal İlişkiler Başkanlığı görevinden istifa ettiğini açıkladı. Paçacı bir gazeteye verdiği demeçte, parti yetkili kurulları şu an Kemal Bey'in adaylığını onaylayacak noktada değil diyerek sokağın sesine kulak vermeleri gerektiğini söylemişti. Paçacı'nın istifa haberleri Altılı Masa'nın İYİ Parti'deki toplantısı sürerken geldi. Yazılı açıklama yapan Cihan Paçacı istifa gerekçesini açıkladı.
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adaylık sürecine dair bir gazeteciye verdiğim demecin maksadı aşan yorumlara neden olduğunu görüyorum. Altılı Masayı oluşturan sayın genel başkanların iradelerini koruyup kollamak amacıyla İYİ Parti'deki Kurumsal İlişkiler Başkanlığı görevimden istifa ediyorum.
İstifa kararının İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in talebi üzerine gerçekleştiği öğrenildi. Paçacı'nın açıklaması kamuoyuna duyurulduktan sonra Altılı Masa liderleri de bilgilendirildi. Cihan Paçacı ise istifa kararının ardından gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakarak parti genel merkezinden ayrıldı.
Evet, horozlar ve çocuklar ne kadar güzel değil mi? Şimdi siyasete geçiyoruz. Siyasetin tansiyonu malumunuz yüksek, seçim sattım haline kelimenin tam anlamıyla girmişken ki psikolojik olarak seçim atmosferini iyiden iyiye hissederken neler olup neler bitiyor. Şöyle her cenaha, her cepheye bir bakalım. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum C N N Türk'te bir televizyon programına katıldı ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday olup olmayacağına ilişkin yürütülen bu spekülatif bazı açıklamalara ilişkin yorum yaptı, değerlendirme yaptı. İki dönem şartının otuz Nisan iki bin on sekizden sonrasını kapsadığını söyledi. Ondan sonra AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ da Erdoğan'ı e, yeneceğiz dediniz, kendi beceriksizliğinizi perdelemeye çalışıyorsunuz dedi. Onun dışında AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan da eski bulun, e, yani eskiden dile getirilen bu hukuk dışı iddiaları yeniden gündeme taşıyorsunuz dedi.
Altılı Masa'nın on birinci toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili ifadelere tepki ard arda geldi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum, muhalefetin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikinci kez aday olamayacağı yönündeki iddialarına yanıt verdi.
Sayın Cumhurbaşkanımız sunduğunda.
Başdanışman Uçum, yüz birinci maddede yapılan değişikliğin otuz Nisan iki bin on sekiz tarihinde yürürlüğe girdiğini hatırlattı. yüz birinci maddenin değişik hükümlerinin yeni, eski metinleri tekrar eden hükümlerin eski olduğu iddiası geçersizdir. yüz birinci madde bütün hükümleriyle yeni sisteme uygun yeni bir düzenleme olarak yürürlüğe girmiştir açıklamasını yaptı. Altılı Masa'ya bir tepki de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'dan geldi. Bugün de Cumhurbaşkanımızın adaylığını tartışmaya açamadınız diyen Dağ, Erdoğan'ı yeneceğiz dediniz. Seçim ve mağlubiyet yaklaştıkça korkmaya başladınız. Kendi aday çıkaramama beceriksizliğinizi perdelemeye çalışıyorsunuz ifadelerini kullandı.
Yalan ve manipülasyona e, sığınmış vaziyette.
Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Hamza Dağ, anayasa ortada, yasa açık. Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığının önünde hiçbir engel yok. Korkunun ecele faydası yok. En güçlü adayınızla gelin diyerek yine kazanacağız ifadesini kullandı.
Tamam.
AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan da Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Sayın Erdoğan'ın adaylığı önünde hiçbir engel yok dedi.
Tamam.
Turan, eğer Sayın Erdoğan iki bin yirmi sekizde aday olmak isterse o zaman meclis kararına ihtiyaç duyulur açıklamasını yaptı. Altılı Masa'yı aday çıkaramamakla eleştiren Turan, eski, bilinen, hukuk dışı iddiaları tekrar etmişler dedi.